Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Lies of P oyunu hakkında keşfedilmemiş easter egg'leri inceleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. İlk easter egg'imiz oyunun başlangıcında karşımıza çıkıyor. Oyuna başladığınızda kendinizi bir laboratuvarda buluyorsunuz. Burada size rehberlik eden bir ses var. Bu ses oyunun yapımcısı olan Novice'nin kurucusu ve CEO'su olan Song Cole Park'ın sesi. Evet, oyunun yapımcısı sizlerle konuşuyor ve size oyun hakkında ipuçları veriyor. Bu easter egg'i fark etmek için oyunun ses ayarlarından seslendirmeyi Korece olarak seçmeniz gerekiyor. İkinci easter egg'imiz ise oyunun sonunda karşımıza çıkıyor. Oyunu bitirdiğinizde son boss olan Lies ile yaptığınız savaşın ardından bir seçim yapmanız gerekiyor. Ya onu öldürecek ya da onu affedeceksiniz. Eğer onu öldürürseniz oyunun normal sonunu görürsünüz. Ancak onu affederseniz oyunun gizli bir sonunu görüyorsunuz. Bu sonda Lies sizinle birlikte kaçıyor ve sizi Steel Rising adlı bir başka oyunun dünyasına götürüyor. Steel Rising, Lies of P ile aynı yapımcı tarafından yapılan ve 2024 yılında çıkması planlanan başka bir Souls-like oyun. Bu easter egg'i fark etmek için ise oyunu en zor seviyede bitirmeniz gerekiyor. Üçüncü easter egg'imiz ise oyunun ortasında karşımıza çıkıyor. Oyun ilerledikçe karşınıza çeşitli düşmanlar çıkacak. Bunlardan bazıları ise size tanıdık gelebilir. Bazı düşmanlar diğer popüler Souls-like oyunlarından alınmıştır. Örneğin Bloodborne oyunundan Celeric Beast, Dark Souls oyunundan Ornstein and Smough, Sekiro Shadows Die Twice oyunundan Genichiro Ashina gibi düşmanlar karşınıza çıkabilir. Bu easter egg'leri fark etmek için ise diğer Souls-like oyunlarını da bilmeniz gerekiyor. Dördüncü easter egg'imiz ise oyunda bulunan bazı nesnelerle ilgili. Oyunda ilerlerken karşınıza çeşitli kitaplar, gazeteler, posterler gibi nesneler çıkacak. Bunlardan bazıları ise gerçek hayattan veya diğer kültür ürünlerinden esinlenmiştir. Örneğin Pinocchio adlı bir kitap bulabilirsiniz. Bu kitap Lies of P'nin ana ilham kaynağı olan aynı adlı klasik masalın bir kopyasıdır. Ayrıca Last of Us 2 adlı bir posterde görebilirsiniz. Bu posterler Lies of P geliştiricilerinin hayran olduğu bir başka oyun olan Last of Us 2'ye bir göndermedir. Beşinci easter egg'imiz ise oyunda bulunan bazı karakterlerle ilgili. Oyunda karşılaşacağınız bazı karakterler gerçek hayattan veya diğer oyunlardan tanıdık isimler içeriyor olabilir. Örneğin Elon Musk adlı bir karakterle tanışabilirsiniz. Bu karakter gerçek hayattaki ünlü girişimci ve milyarder olan Elon Musk'ın bir parodisidir. Ayrıca Geralt of Rivia adlı bir karakterle de karşılaşabilirsiniz. Bu karakter The Witcher serisinin baş kahramanı olan Geralt of the Rivia'nın bir taklididir. Altıncı easter egg'imiz ise oyunda bulunan bazı seslerle ilgili. Oyunda duyduğunuz bazı sesler diğer oyunlardan veya filmlerden alınmış veya benzetilmiş. Örneğin Wilhelm Scream adlı bir ses duyabilirsiniz. Bu ses birçok filmde ve oyunda kullanılan klasik bir çığlık ses efekti. Ayrıca Metal Gear Solid Alert Sound adlı bir ses de duyabilirsiniz. Bu ses Metal Gear Solid serisinde düşmanlar sizi fark ettiğinde çıkan ikonik bir uyarı sesidir. 7. ve son easter egg'imiz ise oyunda bulunan Bazı gizli bölgelerle ilgili. Oyunda keşfedebileceğiniz bazı gizli bölgeler diğer oyuncular veya filmlerden esinlenmiştir. Örneğin The Shire adlı bir bölge bulabilirsiniz. Bu bölge Yüzüklerin Efendisi serisinde Hobbit köyü olan The Shire'ın bir kopyası. Ayrıca Rapture adlı bir bölgede bulabilirsiniz. Bu bölge BioShock serisinde su altı şehri olan Rapture'un bir kopyasıdır. Evet millet, Lies of P oyununda keşfedilmemiş bazı easter egg'leri sizlerle paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için de abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.